Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu baş geliştirici, Vitalik'in Covid araştırmasına ek 100 milyon dolar bağışlamasına tepki verdi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shiba Inu baş geliştirici, Vitalik Buterin'in küresel sağlık ve yeniliğe yönelik ortak taahhüdünü yansıtan Covid araştırmasına 100 milyon dolarlık bağışını övüyor. Shiba Inu'nun SHIB lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, bir dayanışma gösterisi olarak, Ethereum blok zincirinin kurucusu Vitalik Buterin'in yakın tarihli bir güncellemesine yankılanan alkışlarla birlikte "Bravo" yazısı taşıyan bir GIF içeriğini tweetledi. Kusama'nın yanıtı, SHIB ekosistemindeki önemli gelişmeler üzerinde çalıştığı bildirilen yakın zamanda sessizlikten çıkmasının ardından geldi. Buterin'in tweetinde, CryptoRelief'in önceki 100 milyon dolarlık tahsisine dayanarak Covid araştırma projelerine ek 100 milyon dolarlık bağış yaptığını duyurdu. Kusama'nın coşkulu tepkisi, Buterin'in girişimine verdiği desteği ve küresel sağlık sorunlarını ele alma konusundaki ortak kararlılığını yansıtıyor. Buterin bilimsel inovasyon çağrısında bulundu. Buterin'in son tweet'i, Covid ve gelecekteki pandemilerle mücadele için küresel bir çözüme duyulan ihtiyacı vurguladı. Bireysel haklara saygı duyan, herkes tarafından erişilebilir olan ve keyifli yaşamları teşvik eden halk sağlığı çözümlerine odaklanarak bilimsel inovasyonu yerinde uygulama ile birleştirmenin önemini vurguladı. Ek 100 milyon dolar, CryptoRelief ile işbirliği içinde Buterin'in kuruluşu Kanro aracılığıyla ödenecek. Fonlar, uzun Covid araştırmaları, havadan bulaşma, iç mekan hava kalitesi iyileştirmeleri ve UVC ışınlaması gibi yenilikçi teknolojilerin geliştirilmesi dahil olmak üzere çeşitli projeleri destekleyecek. Shiba Inu ve Buterin işbirliği. Buterin, Kusama ve CryptoRelief ekibi arasındaki işbirliği, küresel salgınla mücadelede ve gelecekteki sağlık krizlerine hazırlanmada anlamlı bir fark yaratmak için ortak bir çaba gösteriyor. Özellikle SHIB topluluğu ve Ethereum kurucusu, yardım ve insani yardım kursları ile ilgili olarak her zaman iyi bir ilişki içinde olmuştur. The Crypto Basic tarafından bu yılın başlarında bildirildiği üzere Buterin, Kusama'nın Türkiye'deki depremzedeleri desteklemek için kefil olduğu bir cüzdana 150 bin doların üzerinde bağışta bulundu ve SHIB baş geliştiricisine olan güvenini gösterdi. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere Buterin, geçen yıl SHIB topluluğuna dünya pandemisine yanıt olarak oluşturduğu bir yardım projesine bağış yaptıkları için teşekkür etti. 2021'de Buterin, kripto paranın fiyatını yükseltmek için 6,7 milyar dolar değerindeki SHIB portföyünün %90'ını yaktı. SHIB Holding'inin geri kalanını kripto yardım programlarına bağışlama sözü verdi.
İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.